Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün The Forest serisinin 7. bölümdeyiz. Biraz bir şeyler yaptık. Kendimizi artık finale hazırlıyoruz. Şimdi videoya geçelim.
Esnemek için bahane.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
<chuckles>
Yeni bir gün olduğunu nasıl belli diyor. Nasıl? <laughs>
<laughs> Kimdi o düşen?
İp mip uğraşmam ben hiç.
Gel abi. Şuradan gidiyoruz düz.
Ama ben acım acım.
O bu ben çok açım.
Hadi gidelim o zaman.
Ben çok açım.
Nereye gidiyoruz bilmiyorum bugün?
İyi yemek yapalım o zaman ya.
Bugün dalış kıyafetlerini almaya gidiyoruz ilk olarak.
Ha, okey.
Hemen gidelim. Son hazırlıklar.
Yemeğim yok. Bir avcılık yapıp geliyorum.
Bana yap. Bir dakika bakayım. Bu arada içecek falan verebilirim. İçeceğim full.
Bana yemek lazım
İçecek
Onur abi.
acil.
değil de yemek.
Onur abi.
Bir dakika dur.
Yemek.
Tamam, bende var.
Chocolate var. Chocolate var. Al vereyim.
Ha.
Yemeği yakamıyorum. Şuraya normal ateş yapar mısın?
Erto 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 Erto. Chocolate var.
Lok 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 lok. Lok lok lok.
Bir dakika.
Dur dur ben yapıyorum al.
Abi yetmedi bu.
Sen neye bakıyorsun lan öyle kitapta?
Normal ateş.
Yetmedi mi?
Aha.
Al lan. Al lan.
Onur abi
O ne oğlum?
Kefenlik ayırdırdım 3 tane çikolata.
Adam bacak tutuyor la bana.
nasıl?
<chuckles>
Benim yeni silahım bacak. Katana'dan daha etkili.
Oh. Sağ olasın abi.
Kefenlik 3 tane şey ayırdıydım biliyor musun?
Dur bir dakika, tamam ben yapıyorum.
Serhat.
İlacı olan var mı ya?
He.
Yok galiba, değil mi?
İlaç bende yok abi, bitti ya.
Ne yapıyorsun kanka?
Neyse gittiğimiz yerde buluruz.
Şunu tamamlar mısınız?
Avcılık.
Ne?
Avcılık.
Ya sabah oldu, ben daha ışık yakıyorum.
Aa, bu ne lan?
Gel oğlum, kuş buldum sana.
Aha.
Gel kuş ye ya.
Bir dakika dur ben yiyeyim abi. Ben çok acıktım. Ölüyorum yani açlıktan.
Koyacağım koyacağım.
Tavşan buldum gençler.
Tavşan mı?
Ne?
Tabii ki de.
Niye kıyafet bırakıyorum buraya ya?
Oğlum yaktın ya. Kıyafetleri yaktı.
O ne lan?
Bende ne var? Bende kıyafet ne var?
Bilmiyorum ki.
Ya şu Allah'ım.
Herkeste smoking yok mu?
Yok bende yok. Ben aldım da değiştirdim.
Yok.
Sende de
Ne var abi bende?
Sende şey var. Tenis kort muydu? Neydi ondan var.
He. Ne? Tenis kort mu?
La işte tenis kıyafeti.
Ha. He. Oo.
Tamam. Doydum.
Aa
Bu
Hadi go.
lan.
iyi ya.
Bir dakika lan. Benim okum değişmiş.
Evet, L'ye bas. Yanıcı oluyor. Ben attım dün sana onu.
O değil oğlum, o değil.
<chuckles> L'ye bas L'ye.
Ee, bana yemek kalmadı.
He, ağaç odun alıyor.
Var var koydum ben koydum ben.
Bakayım. Ne olmuş okuna?
Gel buraya.
Bir şey yok, bir şey yok.
Tahta ok kullanıyor yay.
Değil değil. Aha.
Koydum ben yemek.
Ne olmuş?
Tamam.
Tahta yay kullanıyor.
Normal ok. Ha tamam anladım.
Lan nerede bu avcımız bizim lan?
Bizim avcı yardırdı gitti. Nerede o? Bulursam buradan bir headshot atayım onu.
Hıh. Aha.
Avcıya buradan sıksam vurur muyum lan?
Ya anam.
Tavşanı kaçırdım bak ya.
Dur dur ben avlayacağım şimdi onu.
Oğlum millet karnını doyurdu, sen nerede kaldın?
Tavşan gitti la.
Dur
Bu işler
Hangi tavşan?
bir dakika.
uzun sürer.
Buldum.
Ya.
Lan neyi uzun sürecek bak.
Biz tavşan avlayalım.
Bir şey olmadı.
Aha. Komodo ejderi.
Komodo ejderi benim.
Tavşan avlamak ormanda sessizce dolaşmaya benzer.
Anladın mı?
Edebiyat yapma lan.
Atasözü mü?
Ha,
Bakış.
Aa, mıhladım ha.
Ben mi atadım onu?
<chuckles> Hadi lan.
Oo, bir hayvanı 3 kişi giriyoruz.
Ben tek attım. Tek attım.
Ağacın arkasındaki tavşanı vurdum. Yani okumu fasolu attım o kadar yani.
Ağacın arkasındaki tavşan da seni bir yağmur yağacak ya.
Abi yağmur başlıyor ya.
Tüh.
Başladı yağmura.
Ateş var bir şey olmaz da.
Islanacağız.
Sabah olduğu için o kadar üşümeyiz bence ya.
Oyalanmadan. Bence de hemen bir yola koysak mı?
Geldim geldim. İki tavşan buldum.
Hadi gidelim o zaman.
Kuşu vuramadım ya.
<chuckles>
Ertuğrul ben hala açım.
<chuckles>
Ya
Bir dakika oğlum
Başka yok kanka.
ne aç adamlarmışsınız oğlum ya.
yemek yapıyoruz işte size. Bak. Al komodo ejderi bu.
Durun sessiz olun.
Al ondan sonra şunları al. Buyur.
Bak şimdi bak.
Bacak.
<chuckles> Bacağım düştü.
Uçan kuşu vuracağım.
Önünüzdeki tavşanı
Nasıl yapıyorum?
Al bacak.
göremediniz ya.
Lan kuş uçmuyormuş lan.
Yersin.
Oğlum otlardan bir şey görükmüyor bende ya.
Aha vurdum.
Abi çabuk girmezsen
En yüksekten geliyorlar bak. Ben görüyorum onların geldiğini.
Nere abi nere? Bura mı?
Aa oraya. Gir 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 gir. Allah'ım sana. <chuckles>
Oha oyun bir kastı dur. Ne oldu?
Evet.
8 kişi geldi. O mağaraya o yüzden.
Yeni mağaraya giriyorsun ya.
Hmm.
Işık var mı ışık? Arkandaki kim lan? Ertuğrul,
Oğlum siz ışınlanıyorsunuz. Ne oluyor lan?
Lag giriyor büyük ihtimalle.
Ertuğrul arkanda adam var.
Lag giriyor lag.
Ha.
Abo bu ne?
Kollar, bacaklar.
Abi yolumu göremiyorum ki.
Hı.
Emin abi.
Fener yak. Biri fener yaksın.
Heh.
Çakmağı bırakın fener yaksın biri fener.
Gelecek mi?
Düz git düz.
Gel gel.
Ben
Bir dakika.
Bak.
yolumu göremiyorum.
Al sana fener.
Gel gel. Uzaklarda bir yer var.
Oğlum bu niye böyle ya? Neyse.
Saklı bir köy var. <laughs>
Hiç görünmüyorsun lan karanlıkta.
Yakında.
Takım
Adam var adam.
Aha geldi geldi geldi
elbise de giymişsin.
Aa.
geldi geldi geldi.
Adam mı lan o?
Oy yanlış kişiye vurdum.
Yok yaratık.
Benim FPS yerlerde gene ya.
Nerede abi?
Neyi?
Oha yukarıdan atladım vurdum.
Aa gelen var gelen var. Aa,
Bana vurdun.
aa paracıklara bak.
Bak yine vuruyorsun.
Anam anam.
Oğlum şey diye gözüktü la bende.
Bir ışık tutan olsa da paraları görsün.
Bu da var paralar.
Gelin burada resim buldum.
Al.
Resim buldum.
Abi FPS yerlerde gene ya. Ben hiçbir şey göremiyorum burada ya. Resmi alın abi onu. Ben göremiyorum ki lan.
Parlaklığı arttır. Parlaklığı bir de gamayı arttır.
Lan FPS yerlerde diyorum.
Ha, FPS diyorum.
Nereye gidiyoruz?
Hmm.
Lobide 1000 FPS. <laughs> Oyunda bir.
<laughs> Oyuna girdik 1 FPS.
Tamam.
Donuyor abi. Bir şey yapamıyorum.
Arkadaşlar herkes bir yana gitti.
Sol mu sağ mı?
Aa burada dolu şey var lan.
Burayı geçin. Bekle bu yana ilerisi var çünkü. Şu sol tarafıya bakalım.
Hangi taraf? Sol mu sağ mı?
Abi direkt gelin.
Gel gel buraya gel hele ilk.
Direkt, direkt bana doğru gelin ya. Direkt bana doğru gel. Herkesi beklemeyin. Donuyor.
Burada
O yüzden.
Buradan aşağı mı?
burada oyuncak parçası buldum lan. Siz aldınız mı bunu?
Hani?
O alın alın alın. O yoktur.
Ben almadım.
Benim burada, benim burada.
Abi donuyor.
Zıplıyorum bak.
Ben hiçbir şeyini göremiyorum. Ben neyse dur geldim. Alın Onur abiden. Onur abi satıyor.
Benden niye alıyorsunuz lan?
Gördüm.
Aldım.
Satmıyorsunuz mu?
Ben satmıyorum oğlum. Bana ne?
Ben satarım.
Aha oyuncağı tamamladım lan.
Abi abi.
Ne oldu?
Ya vallahi çıldıracağım.
Korktum.
Hadi.
Korktum.
Neyden korktun?
La kim vuruyor bize?
Aa para.
Adama vuruyorlar, para düşüyor adamdan.
Düştüm.
<laughs> Evet oğlum düşmekten bıkmadım mı lan?
<laughs>
Bir tutun.
Geliyorum Cerenimo.
Allah düşüyordum var ya.
Anam ben düştüm sandım lan bir an.
Abi
Sanki bir tık acıktık ya.
Abi benim
Oğlum
Çikolata topladınız yeni.
dünkü gibi bir şey yok.
çaklat değil.
acaba inmekten emin miyiz?
Evet evet.
Yo, emin değilim ben.
Hazırlıklı olan her şey de.
Yukarıda o kadar çikolata alıyorsunuz. Nerenizi saklıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki.
Ben anlamıyorum.
Vallahi ya.
Direkt bitiriyorlar.
Vallahi bilek bitiyor lan.
Buradan çıkıyoruz. Bak buradan çıkıyoruz, nokta atışı yapacağım direkt. Beni takip et.
Bir an burada birileri var.
Follow me.
Abi yine mi su ya?
Hayır hayır, yine su değil. Suyun kenarında.
Koş lan.
Abi
Aha
Oğlum bu
şunlara.
gördüm.
yakın ki.
La la la, bu ne?
Şurada ya. Bu burada ya. Burada ya.
Aa, aldım aldım. Aldım aldım.
Nerede?
Alsanıza bunu. Oğlum.
Aldım ben aldım.
Ha.
Bu nasıl takılıyor şimdi?
Aha.
Onu söylemen lazım.
Abi I'ya basıyorsun.
Evet.
Tamam mı?
Hı hı.
En sol en üst.
Evet.
Yeniden solunum sistemi diyor.
Giydim.
O.
Evet taktım.
Sol tık şat.
Elime aldım şu anda.
Bu kadar.
Bu kadar mı?
Tamam bu kadar. Evet çıkıyoruz. Haydi gidelim.
Bu kadar.
Giymek yetiyor değil mi? Tüp takmak gerek.
Şu içeride ne var? Suyun altında ne var?
Hayır. Tüpün biterse onu da söylüyorum. Onu taktığınız yerde tüpler var, ona sol tık yapacaksın.
Ben gidiyorum, haberin olsun.
Abi nereye gidiyorsunuz siz?
Bilmiyorum ki, burada delik buldum.
Bekleyelim.
Oo.
Anca beraber abi gel.
Gideyim mi gitmeyeyim mi?
Geri gel, geri gel. Geri gel, gitme abi.
Tüpümü nereden göreceğim?
Tüpünü nereden göreceksin? Atladığın zaman tüp seviyen çıkıyor.
Beyler.
Evet.
Gelin benim.
Bana yardım.
Hadi haydi.
Bana yardım.
Ne oldu?
Öbür tarafa gelin. Benim olduğum yere gelin. Benim olduğum yere gelin.
Geliyorum.
Donuyor.
Geliyorum.
Donuyorum ben bir de.
Ben de
Don abi bir şey olmaz da.
Bir şeyler bağırıyor. Bir şeyler bağırıyor etrafımda.
Bağırmıyor o su sesi abi. <laughs>
Yok lan, bebek var burada.
Dondurma.
Bebeklermiş ya.
Aa, bir ton bebek var burada. Bir ton bebek var.
öldürürüz. Sıkıntı mı?
Veletler.
Aa, kaçtılar bak.
Bunlar aslında kaplumbağa kabuğu iyi gidiyor. <laughs>
Çık çık.
Aa, çaklıt buldum bak burada. Çaklıtlar var burada. Bak geldiğim iyi olmuşlar.
Tüpü çıkarabiliyor muyum geri?
Evet.
Aha, sodalar da bulduk biz burada.
Sağ tık yapacaksın. Sağ tık. Taktığınız yerde sağ tık yapacaksın.
Lan şu yemeğe suyu olmayanlar gelsin şuradan yemek toplasın. Ağlıyorsunuz ondan sonra yemeğimiz yok suyumuz yok diye. Ha, bir ateş yakan olur mu ya?
Aynen.
Dondum ben. Kim ateş yakıyor?
Buraya ve yemek koydum.
Ateşe basmayın.
Çikolatalar.
Evet, burada değilmiş.
Bir de buna yemek koyun.
Aa, dinamit de varmış lan burada. Oh.
Bekle dur bak. Bende balık var.
Daha var, bal var. Lan buraya ileriye doğru gidiyor.
Koydum.
Gidelim mi? Bir
Bünyamin abi.
Size bak. Size bak. Heh.
Çek abi.
Sen de bütün zırhlarını sakladın değil mi en sona?
Atla.
Hı hı.
<laughs>
İlerliyorum, bilginiz olsun.
10 tane var bende şu an.
Ömer abi gitme gitme.
Bende de 10 tane var bu arada. <chuckles>
Bebeler delikten ilerliyor.
Haydi gidelim ya tamam.
Balık.
Abi benim abi şu save alsaydık da ondan sonra bir daha gelseydik ya.
Açım ben aç.
Neyse.
Arkadaşlar.
Bacak bana gitti.
Çok ilginç bir yere geldim.
Abi.
Yardım. Ya korktuğum için yardım istemem.
Hiç.
Haydi gelin gelin. Haydi gelin.
Bir saniye.
Bir an burada bir kapı var.
O kapı var ya. <chuckles>
<laughs>
Aç abi onu aç. <chuckles> Onu aç aç. Aç onu aç aç.
<laughs>
<chuckles> Bak buraya taş koyuyoruz abi. Bu kapıyı diyorsun değil mi?
Dur dur dur.
Yoluna taş koydum.
Isınayım da.
Abi.
Heh.
Hadi gidelim. Şu ısınalım ama ondan sonra gidelim.
Taş koyak mı buna?
Koydum ben.
Aha kapıyı açmışsın lan.
He. Ya gelirse döverim zaten ya.
İçinde ne var? İçinde ne var?
İçinde güvenemiyorum.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Bir şeyler var işte.
Bakalım abi.
Ahmet bir bak gelsene ne var?
Gelmişken bakalım.
Hemen.
He olur olur.
Boş geçmeyek. Belki çıkış vardır lan oradan bir yerde.
Kapıyı kapatmıyorsunuz değil mi?
Dur. Ne?
Gelin.
Çık.
Taşları alıyorsun kapı kapanıyor.
Nasıl lan? Almayın taşmaş.
Hı.
Şş, alo.
Ya
Abi abi.
Heh.
onu kim yapıyor?
Efendim Ertuğrul.
Serhat.
Oğlum bak vallahi kafanızı gözünüzü kırarım.
Ne oldu?
Serhat yapıyor Serhat.
Buradan da gidiş var.
Ay burada bir şey yok ki.
Oğlum ben arkadayım, ne yapıyorum ben?
Ya
Fotoğraf.
Burada fotoğraf falan var.
taşları söküyor.
Vallahi bilmiyorum.
Nerede?
Haydi gelin.
Taşlar
İnci var.
Abi bunlar zulalar.
çekilmiyor bir kereden sonra.
Bunları alın. Bunları alın.
Nerede abi?
İşte burada gelin bana.
Evet. Aha burada parça var.
Benzin falan var alın bunları.
Silah parçası var benim olduğum yerde.
Evet.
Burada soda var.
Tüp falan var. Eksik olan varsa.
Alalım abi, alalım.
Tüplerinizi şey yapın. Bir sol tıklayın, kullanın. Buradan bir tane daha alın. Bak balta da var.
Koltuklu yok.
Paslı balta var burada, alın.
Tüp nerede tüp?
Tüpler
Tüp nerede var?
Bir yapılacak başka ne var ya?
burada oğlum gel.
Tüp nerede arkadaşlar?
Kalın takım mızrak.
Rica etsem.
Burada fotoğraf var.
Taş.
Fotoğraf.
Taş
Ha burada.
Tüp nerede tüp? Heh, buradaymış.
botla.
Al.
Oo.
Oğlum biz bunlarla her şeyi yaparız lan.
Bana saldıran, dün bana saldıran kadının fotoğrafını buldum.
Han nerede?
Ha burada.
Sikeceğim
<laughs>
Ha.
Killer Hunter görevim açıldı.
telefonunu ya.
<chuckles> Haydi gidelim.
Bir de geri dönek diyorsunuz da.
Paslı balta nerede lan? Nerede buldunuz? Ben oyun gitti benim ya iyice.
Bastı.
Bu da abi, bu da gel. Bak şurada.
Aa ben de buldum lan. Alamıyorum ama.
Nerede?
Elimdeki şeye bakacağım diye bak, alamıyorum.
Evet şimdi.
Buradan mı buldun?
Ha burada da ha aldım.
Oğlum tam şu da yapışmış, görmüyor musun?
Şu duvarda burada burada bu tarafa bu
Nerede?
La burada burada.
tarafa bu tarafa.
Ha gördüm.
Onda bakta kalmış arkada gözüküyor.
O modern balta lan.
Bünyamin
Modern
Normalde de.
burada da bir delik var.
balta değil, paslı balta abi.
Yo, tamam.
Buraya da gidelim mi?
Aslı balta.
Bünyamin bir delik de burada buldum.
Tamam normal balta. Efendim abi?
Gidelim mi? <laughs>
Buna geleceğiz zaten.
Buraya mı? Şuna mı? Şuna mı diyorsun?
He?
<chuckles>
Ne alakası var ya?
Direkt follow me, direkt follow me.
Nereden gidiyorsun lan?
Gel gel, ben götüreceğim sizi.
Ana arkandayım Bünyamin.
Tamam gel abi.
Sen benim arkamdasın abi.
Hadi lan.
Dikkatli ol.
Ben Bünyamin'in arkasındayım.
Geliyor değil mi herkes? Bak geri dönmem ha.
Geliyoruz.
Dalış tüpünüz var vallahi.
Valla geliyor geliyoruz. Geliyoruz da yavaşladı.
Onda
Neredeyim lan ben?
Yukarı yukarı yukarı.
Ertuğrul boğulmazsın değil mi?
Yukarı.
Neredeyim lan ben?
Yukarı yukarı abi.
Oğlum yok öyle değil lan. Yer olarak neredeyim? <chuckles> Mekanın <chuckles>
<laughs>
Suyun altındasın.
Çok garip, çok garipsedim oğlum.
Bura nereye çıkıyor ben anlamadım ki.
Bura bizim mahallenin altına çıkmaz. <chuckles> Böyle mağara mı olur ya? Geldiğimiz yere çıktık lan.
Vallahi mı?
Ne galiba.
Ateş var mı? Ateş.
İyi iyi.
Köpek oluyor lan.
Dışarıdan bizi çağırıyorlar.
Köpek uluma sesini ilk defa duydum ha bu oyunda.
Öyle bir şey yok ki zaten.
Köpek değil oğlum o.
Köpek sandım lan ben.
Keşke köpek olsa. <chuckles>
Aa çikolata var burada, ateş de var.
Oğlum geldiğimiz yere çıkmayalım mı?
Aa resim de var. Resim de var burada.
Hani.
Lan kabile resimleri var burada.
Allah Allah. Ne kabilesi ya? Bizden daha büyük kabile mi var?
<laughs> Biz öyle bir şey duymadık.
Vay.
Biz öyle bir <laughs> talimat.
Hakikaten bak buradaki yerleri şey yapıyor.
Bünyamin burada bir delik daha buldum. Gel gidelim.
Ya yine mi ya?
Ya başka yol yok ki oğlum başka çıkacaksa.
Yine. Dalış setini aldık ya, sudan çıkmayız. <chuckles>
<laughs>
Dikkat edin, sivri sivri şeyler var, kayalar.
Batıyor mu?
Bilmiyorum.
Nasıl lan?
<chuckles> Uzak geçiyorum.
<laughs>
Denemeden göremezsin abi.
Arkadaşlar
Deneyin de bakın. Efendim abi?
yol yok.
Yol yok mu?
Ha
Var var var.
Var var,
varmış lan
Gelin abi.
niye yok?
yukarıdaymış.
E'ye basacaksınız yukarıda. Şeyden çıkıyor.
Aa böyle yerlerde mi varmış?
Evet daha neler göreceksin senin. Islaksın ve üşüyorsun. Ateş yak diyorum.
Bana da aynısı.
Yakacağım dur.
Aa, kaz yerine çıktık.
Nereden gideceğiz lan?
Nereye çıktık?
Kaz Gölü'ne.
Ha.
<chuckles> Evet.
Gaz Gölü neymiş lan?
Evet, bilmiyor musunuz Kaz Gölü'nü?
Yok.
Hayır.
Biri ışık tutabilir mi?
Tamam.
Kör oldum ben.
Tarih tutuyor.
Tahres nedir ya? Dur neyse. Şu evimize gidelim.
Oğlum tartışalım ha.
Ah! Timsah var.
Lan beni dövüyorlar, beni dövüyorlar.
Ah!
Alo.
Ah!
Bebeler.
Kim abi? Ama
Hani hani?
Şu arkanda.
ağzına söyle vuralım abi. Ağzına.
Oğlum dalış seti var.
Bana vurmayın lan.
Oğlum bana vurmayın lan.
Oğlum buraya ateş yakmaya yer koydunuz.
Tavşan biziz, dayak yiyen de biziz ya. Bizimkinden ama.
Şş.
<laughs> Karşıdan değil.
Ateş yanmıyor la burada.
Abi bir şey
Islak.
Bunun üzerinde bir şey var mıydı ya?
bana vuruyor ya. Ateşi kim söndürdü benim yaktığım ateş?
Lan
Oğlum aranızda yabancı var la, yabancı var.
Lan. Lan. Lan ben de bizden biri vuruyor sandım ha.
tüm zırhım gitti.
Oğlum zırh takmayın bak, zırh takmayın. Gel he, gel gel.
O değil de bizim Eren niye suda yüzüyor? Lan bana biri vuruyor.
Ben kaz avlıyorum kaz.
Onur abi. Tamam tamam.
Kazlardan şey olmuyor la.
Hadi ya ama vurdum.
Bir tane daha var.
Bir şey çıkmıyor mu ondan?
Yok yok.
Tamam.
Hedef ben miyim? Hedef ben miyim? Hedef ben miyim? Tayfun.
Ben onu vuracağım.
<chuckles>
Aha gündüz oldu lan.
Tamam lan karış karış ne var ya.
Şuraya biri yemek koysun da yiyelim.
Ya abicim o kadar çikolatayı ne yaptınız? Aşağıda topladığınız çikolataları.
Yok yok.
Bir daha var.
Ben yiyorum onları.
Sakin ol.
Al abi al. Koydum.
Ana.
Abi şunu parçalayın. Şunu parçalayın. Getirdim yanınıza, parçalayın. Yemin ediyorum yam yam gibi oldu ha.
Sen ne yapıyorsun lan? İlaç mı yapıyorsun burada?
Bu
Buradan abi kese yaptım iki tane tavşan şeyinden yeme. Şeydim. Beyaz gerçi zehirsizdi galiba.
Parçalayın onu. Parçalayın.
Bu siyah mı?
Parçalayın.
Bu mu zehirliydi?
Bu zehirsiz oğlum, bunu yiyorum ben.
Hı. Tamam iyi iyi. Mavi zehirsiz ama.
Oh.
Benim bildiğim o.
Ben su içtim yanlışlıkla yerden.
Ben de onu <laughs> yaptım abi, merak etme.
Bayıldım şimdi. Ahmet ne yapıyor? Çimiyor.
Bir saniye abi, size kas avladım da.
Şimdi ne yapacağız ben?
Kaz şey yoktu lan. Kazın şeyi var mı?
Bünyamin?
Bir saniye.
Efendim abi?
Şimdi ne yapıyoruz?
Ha oğlum kazınki olmuyor olmuyor.
Şimdi ne yapacağız? Yiyin. <chuckles> Yemek yiyin.
<laughs>
Yiyin yavrularım kol bacak.
Ne yaktınız la burada siz?
Alın şunları da. Bunları da alın. Bunları da alın. Bak buraya bırakıyorum.
Ne o? Ben organik besleniyorum oğlum. Onunla yemem.
Abi yam yam olacaksın. Yam yam gel. Gel.
Çiğ et. Kazın ki oluyor bu arada.
Bak.
Bu arada eski en başta yamyam eti yerken böyle canın gidiyordu, şu an gitmiyor.
Yam yam olduk oğlum.
Biz bu dalış giysisini çıkaramıyoruz mu?
<unintelligible> Abi taktığın yerde sağ tık yapacaksın.
Aha.
Ha tamam. Okey.
Ya
O kadar. Hadi gidelim. Evimize gidelim, bir save alalım. Seri.
Fast. Gotta go fast.
Öldürdüm vallahi billahi. Ya
Lan
Ulan
Ne oldu?
geyikmiş la. Ben de dedim bu neymiş.
Ne oldu? He?
Arkandan geyik geliyor.
İki tane önden geyik geçti o. Ben bunları avlamadan durmam ki.
Hadi oklan tam boynuna vur. Ondan sonra bir tane de kıçtan vur.
Vurdum.
Oklan.
benim okum kalmamış.
Ola koşmayın üzerine, koşmayın. Bekleyin yavaş. Kaybolmayacaklar zaten gözden.
Ben bana yaparken onlardan daha hızlıyım bana.
Aa, biz Ahmet'e sapladım lan ben oku.
Abi eve gidecek miyiz artık? Arkada.
Ev nerede? Bilmiyorum ki ev.
Arkada arkada ta.
Geliyorum.
Eve gidelim, save alalım.
Hadi gidelim.
Hı.
Hadi eve. Go go go.
Go bebeler go. Orman biraz sakinleşti mi? Bana mı öyle geliyor lan?
Bana da öyle geldi ya.
Kralı biz olduk onlar.
Evet ya.
Daha da duzu yok ya eskisi gibi ya.
Aynen.
<laughs>
Rakiplerimiz çoktu. Hepsi öldü.
Bu ne lan? Lan.
Bizim mahallede bunu yapmışlardı. Sonra?
Buradan kemik almadınız mı ya?
Ya.
Serhat, bu arada sana bir şey diyeyim mi?
Efendim. Hı.
Burada et var, gelin, geyik eti var. Oklan iki kere atıyorsun. Tutturduğun zaman. Kıç baş fark etmiyor. Abi gel gel, geyik eti var, gel gel organik gel. Onur abi koş.
Hı, nerede?
Yok yok artık. <chuckles>
<laughs> Ertuğrul mu aldı?
<laughs> Artık yok.
Oğlum bu Ertuğrul.
Yam yam biri geldi.
Oğlum Ertuğrul kaç kilo la?
Abi,
Doymuyor la.
abi o 80'li geldiğinde bakayım bir.
<chuckles>
B'ye basın. B'ye bas. B'ye bastın mı?
Hı. Bastık.
Aha.
Heh. Kitapta en sağda şey var. Dur en sağda yok. Neredeydi lan o?
En sağda mı?
Yo. Senin şeyini gösteriyordu ya. Neredeydi o ya?
En sağdan dördüncü.
Ha en sağdan dördüncü aynen.
Hı.
Yok lan değil.
Ben kaç kiloyum? Bakayım. 205
Ağırlık
Dördüncü değil.
205 LBS diyorlar.
205 LBS. O ne oluyor?
205. Yani 70 kilo civarı bir şeysin.
78-77 civarı aynen.
Ha,
Oğlum ben...
İyi insansın gene. <chuckles> Hala dönüşmemişsin.
<chuckles>
<chuckles> O 5 bacaklı ne oğlum? 500 kilo. Bir komaya yarım ediyor vallahi.
Ağırlık 205.
Aynen.
<laughs> Neyse gerçek hayattakine yakın.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
O libre bu arada, libre. Libre kilogramın 3 katı mı? 3,5 katı mı ne? <chuckles> Orada yüksek gözüküyordu sen gerçekten ağırsın.
Allah yanmış et yedim.
Hadi beyler gelin de kaydı alın. Serhat, Serhat sen çok uzaksın Serhat hadi.
Ne?
Bir an şeye kapıldım.
Rahabetim.
Başka şeyler.
Gel oğlum gel. Bünyamin evde bize hikaye anlatacakmış gel.
Geldim geldim. Bir gün bir sahabe.
Oturuyoruz abi.
Lan o değil oğlum, başka bir hikaye anlatıyormuş.
Başka bir gün oturuyoruz abi. <chuckles>
Sen şu koğuş hikayelerinden anlat da bir tane. Dinlesinler.
Abi onlar ah be. Şu manzaraya bakarak anlatayım bari. <chuckles>
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.
It's all about humanity.
About humanity.